Merhabalar, bugün sizlere Osmanlı Portföy Birinci Fon Sepeti Fonu OLE'den bahsetmek istiyorum. Öncelikle fon sepeti fonu nedir? Bunu tanımlayalım. Fon sepeti fonları diğer yatırım fonu katılma belgelerini portföylerinde yer veren yatırım fonlarıdır. Farklı strateji ve yapılardaki yatırım fonlarını bir çatı altında toplayarak yatırımcıları tek bir fona alıp pek çok yatırım fonuna yatırım yapma imkanı sunan bir enstrüman olarak öne çıkmaktadır. Osmanlı Portföy Birinci Fon Sepeti Fonu düşük riskli fon grupları içerisinde yer almakta ve bir iş günü içerisinde nakde dönüşme imkanı sağlamaktadır. OLE fonunun toplam değerinin %80'i devamlı olarak yatırım fonları ve borsa yatırım fonları katılma paylarına yatırılır. Aylık TL vadeli mevduatın üzerinde bir getiri sağlanmayı hedeflemektedir. Bu doğrultuda fonun en az %60'lık kısmı para piyasası fonlarında, borçlanma araçları fonlarında, ünvanında mutlak getiri hedefli ibaresi olan fonlarda, Takasbank para piyasasında, ters repoda, mevduat ve katılma hesaplarında değerlendirilmektedir. Fon portföyüne benzer niteliklere sahip yatırım fonlarına kıyasla pozitif performans beklentisine ve verimli bir maliyet yapısına sahip yatırım fonlarını seçerek eklenmektedir. Ayrıca fon portföyünü riskten korumak veya yatırım amacıyla türev araçlarına eklenebildiği gibi yabancı yatırım fonu ve borsa yatırım fonu katılma paylarını portföylerine dahil edebilmektedir. OLE fonunun yıllık yönetim ücreti oranı binde 1'dir ve bu fon yönetim sektöründe en düşük yönetim ücreti oranlarından biridir baktığımızda. Bu noktada fonumuzun hangi yatırımcı grubuna uygun olduğuna değinmek gerekirse fonumuz profesyonel yönetim talep eden düşük maliyetler ile riskini minimum tutarak aylık TL vadeli mevduat faiz üzerinde getiri sağlamak isteyen tek bir mevduat benzeri fona yatırım yapmak yerine mevduat alternatiflerini birçok portföyde bulundurmak isteyen yatırımcılar için ideal bir alternatif olabilir. Osmanlı Portföy Birinci Fon Sepeti fonumuzu almak isteyen yatırımcılar TEFAS aracılığıyla banka hesaplarından ya da Osmanlı Yatırım hesaplarından fonumuzu alabilirler. Fonlarımız hakkında ayrıntılı bilgi talep eden yatırımcılarımız YatırımDirekt web sayfasında yer alan Osmanlı Portföy fonlarının başlığını kullanarak gerekli bilgilere ulaşabildikleri gibi YatırımDirekt sayfamızdaki fon filtreleme başlığını kullanarak da kendi belirledikleri kriterler doğrultusunda fon filtreleme işlemlerini gerçekleştirebilirler. Profesyonel bir finansal planlama uzmanından destek almak isteyen yatırımcılar bu telefondan bize ulaşabilir ve uzmanlarımızla görüşebilirler.